Arkadaşlar atışlar üç, eğik atış konulu videomuza hoş geldiniz. Konumuz eğik atış hareketi. Eğik atış hareketi bir cismi yatayda ve düşeyde iki ayrı boyutta inceleyeceğimiz bir hareket. Ve sıfır hızıyla attım, bir noktayı hedefledik belki de. Ancak biliyoruz yine ağırlığımızdan dolayı, yerin çekim kuvvetinden dolayı yörüngemiz eğrisel bir yörünge olduğu için hareketimizin ismi de eğik atış hareketi oldu. Öncelikle yine hareketimizi düşeyde ve yatayda olarak incelememiz gerekiyor. Düşeyde ve sıfır y hızıyla attığımda aslında düşeyde aşağıdan yukarı atış hareketine benzer. Tepe noktasına çıktığında tepede düşey hızı sıfır oldu. Geri dönüşte aynı h yolunu eğer kat ettiyse yine aynı V sıfır y hızıyla yere çarptı. Yatayda ise V sıfır x yatay hızımızla hareket ediyoruz. Ancak sürtünmeler önemsizse bunu tekrarlayalım, altını çizelim. Yine yatay hızımızı değiştirecek bir kuvvet söz konusu olmadığı için düzgün doğrusal hareket yapacaktır. Şimdi tepedeki, yani çıkabildiği maksimum yükseklik anındaki durumumuzu inceleyecek olursak tam tepede düşey hızımız sıfırdır. Ancak hızımız vardır, sadece düşey hızımız sıfır. Çünkü yatay hız hiçbir zaman değişmiyor. O halde tepe noktasında hızımız sıfır değil arkadaşlar. Tepe noktasında hızımız V sıfır x yatay hızımıza eşit. Enerji dönüşümü yine burada düşeyde olur. Düşeyde önce kinetik enerjimiz potansiyele, sonra potansiyelimiz tekrar kinetik enerjiye dönüşür. Ancak yatayda sabit hızla hareket ettiğimiz için yatayda kinetik enerjimiz korunur. Yatayda kinetik enerji korunumludur. Düşeyde önce potansiyele, sonra potansiyel tekrar kinetiğe dönüşür. Burada eğer sürtünmeler önemsizse T sürede çıkar, T sürede de düşer biliyoruz. Yani çıkış süremiz iniş süremize eşittir. H max yani çıkabildiği maksimum yüksekliği ise T çıkış veya T iniş süremizi biliyorsak H max eşittir bir bölü iki G T çıkışın veya T inişin karesinden hesaplayabiliriz. Ki T çıkış ve T iniş unutma daima düşey hızdan hesaplanır. Düşeyde hızımız V sıfır Y olduğu için hız değişimimiz hatırlayın G T idi. Buraya delta V Y kadar değişiyor. Buradan buraya sıfır oluyor dersek. Burası T çıkışı veya T inişi verir ve sıfır Y bölü G. Çıkış inişi eşit olduğu için uçuş süresi bunların toplamları, yani çıkış veya iniş süresinin iki katı olacak şekilde hesaplanır.
Yatayda ise yataydaki yer değiştirmesine x dersek, menzil dediğim yataydaki toplam yer değiştirmesi olmak üzere V sıfır x çarpı t uçuş ile hesaplanır. Burada t uçuş yerine iki V sıfır y bölü g yazarsam menzil yatay ve düşey hızların çarpımıyla doğru orantılıdır diyebiliriz. V sıfır x yerine V sıfır çarpı kos alfa, V sıfır y yerine V sıfır çarpı sinüs alfa yerine koyarsak yarım açı formülünden V sıfırın karesi sinüs iki alfa bölü g olacaktır. Şimdi burada dikkat edelim, bir çarpımlarıyla orantılı, iki sinüs en fazla bir olabilir, yani maksimum menzil için sinüsün bir olduğu, yani iki alfanın doksan olması gerekir. O halde alfa kırk beş olursa maksimum menzile erişir. Bunun bir diğer anlamı, eğer ben bir cismi aynı hızla veya iki farklı cismi aynı hızla, birini V sıfır ötekinde V sıfır, birini yatayla teta ötekini yatayla alfa açısıyla yapacak şekilde atarsam, alfa artı teta eşittir doksan ise arkadaşlar, bunun anlamı yatay ve düşey hızların çarpımı birbirine eşit olur demek olduğu için menzilleri eşit olur. kırk beş dereceye ne kadar yakın bir açıyla fırlatırsak menzili de olabildiğince büyük olacaktır. Yani elli derecedeki menziliyle kırk derecedeki menzili birbirine eşittir ama kırk beş olsaydı maksimum olacaktı. Peki bir örneğimiz var. Örneğimizde eğik olarak atılan iki tane cismimiz var. Yatay ve düşey ekseni birim kare bölmesinde gösterdik. V bir ve V iki hızıyla atılanların havada kalma süreleri T bir, T iki, çıkabildikleri maksimum yükseklikler H bir, H iki ve maksimum menzilleri X bir, X ikiyi kendi arasında yorumlamamızı istiyor. Şimdi A şıkkında zaman, B şıkkında çıkabildiği maksimum yükseklik. Zaman ve maksimum yükseklik daima düşeyden hesaplanacak. Dolayısıyla bunların düşey hız bileşenini. Birincinin düşey hız bileşeni gördüğünüz gibi üç birim. İkincinin düşey hız bileşeni ise gördüğünüz gibi iki birim. O halde T bir için V sıfır Y çıkış süresini hesaplıyorum bölü G'den üç bölü G'ye. T iki için V sıfır Y bölü G'den, onun da düşey hızı iki olduğu için iki bölü G'ye eşit. Düşey hızı büyük olan havada daha uzun süre kalır. Oranda bulabiliriz.
H için ise ister zamana bağlı olarak denklemini yazabiliriz veya V Y'nin karesi eşittir iki G H'tı. Bunu kullanabiliriz. Dolayısıyla birincisi için düşey hızımız üçtü. üçün karesi dokuz eşittir iki G H bir. İkinci için düşey hızımız iki idi. ikinin karesi dört. dört eşittir iki G H iki yazarsak H birin H ikiden büyük olduğunu buluruz. X bir ve X iki için ise bileşenlerine ayırmaya devam edelim. Artık bana yatay hızım da lazım. Birincinin yatay hızı bir birim. İkincinin yatay bileşeni ise iki birim. Menzil yatay ve düşey hızların çarpımıyla doğru orantılıydı. X bir eşittir iki çarpı düşey üç çarpı yatay iki bölü G ile orantılı. X iki eşittir iki çarpı yatay hızımız iki, düşey hızımız iki bölü G ile doğru orantılı. Dolayısıyla burası on iki bölü G, burası da sekiz bölü G ile orantılı olur. Oranını isteseydi on iki bölü sekiz, büyüklük olarak da x bir büyüktür. Şunun düşey hızını yanlış yazdık. Dolayısıyla burası altı etti arkadaşlar. İşaretimizi düzeltelim. x iki büyüktür x bir diyebiliriz. Peki. Burada yine şekil üzerinde şunu da söyleyelim. Yatay atışta söylemiştik. Eğik olarak atılan cismin izlediği yörüngede herhangi bir noktaya gelme süresiyle hedef yörüngeden serbest bırakılan bir cismin aynı noktaya serbest düşünceye dek geçen süreler birbirine eşitti. T sürede çıkarsa T sürede iner, yani yere iki T sürede gelir demiştik. Yine hedeflediği noktadan serbest bırakılan bir cisim buraya iki T sürede çarpar ve yörüngede H max ve üzerindeki mesafe birbirine eşittir. Alfa ne olursa olsun arkadaşlar, bu üçgene tamamladığınızda yer yatay doğrultudayken şu yükseklikte H max'ın daima dört katı olur. Burada benzerlik de kurabilirsiniz. X'in iki x oranı iki H max'ın dört H max'a oranıdır da diyebilirsiniz. Peki, örnekle konumuza devam edeceğiz.
Eğik olarak atılan bir cismimiz şekildeki yörüngeyi izlemiş. Burası yatay. T tepe noktası. Burası da bir L noktası. Yataydaki şu mesafeleri biliyoruz. iki x'e x. Buna göre sorumuz şu. Tepe noktasının yerden yüksekliğinin L noktasının yerden yüksekliğine oranı kaçtır? Arkadaşlar yerden yükseklikleri istendiğinde tabii ki düşeyde düşey hız lazım fakat burada alfaları bilmiyoruz ama yatay atış ve eğik, eğik atış hareketinin iki boyutlu olduğunu hatırlayalım. Birinci boyutu düşey, ikinci boyutu yatay. E biz yatay mesafeleri biliyoruz. Peki yatayda V sıfır x çarpı t'yi çözüyorduk. Yatay atış hareketinde olduğu gibi yatay hız değerimiz değişmediği için x ile t doğru orantılıydı. Yani iki x yolunu iki t sürede, bir x yolunu da bir t sürede kat eder diyebiliriz. Hareket tepe noktasından itibaren simetrik olduğu için demek ki tepe noktasına gelinceye dek de üç t süre geçmiş. Peki yerden yükseklikleri nasıl bulabiliriz? Birkaç yolumuz vardı, hatırlayın. Hız zaman grafiği çizebiliyorduk. Ortalama hızı çözebiliyorduk. Ama T'leri bilirken T'lerin anlamını birinci T, ikinci T, üçüncü T diye giderken H, üç H, beş H parmak hesabından da çözebiliyorduk. O halde tepeden itibaren serbest düştüğü ve L'ye kadar iki T sürede düştüğü için sırasıyla önce H, sonra üç H. L'den yere çarpıncaya dek geçen üçüncü T sürede de beş H düştüğü için T noktasının yerden yüksekliği beş, üç, bir daha dokuz H. L noktasının yerden yüksekliği de beşin katı olacağı için cevabımıza dokuz bölü beş diyebiliriz. Burayı hatırlayalım arkadaşlar. Bir örnek daha çözelim. Peki. Bu örneğimize bakalım. Yatay.
elli üç derece verilmiş. Hedeflediği nokta ile izlediği yörünge şekildeki gibiymiş. Hedeflediği noktanın cismin yere çarptığı noktadan olan yüksekliği burada h eşittir üç yüz altmış metre verilsin. Buna göre arkadaşlar bulabileceklerimiz, ben sizden V sıfır hızını istiyorum. Daha fazla şeyleri de sorabiliriz. H max'ı hesaplayabiliriz. Uçuş süresini isteyebiliriz. Ancak V sıfır şimdilik bizim için bulunacak nicelik olsun. Sinüs elli üç eşittir sıfır sekiz, sinüs otuz yedi eşittir sıfır altı olarak verilsin. Şimdi öncelikle büyük üçgeni görelim. Büyük üçgende elli üçün karşısı üç yüz altmış, trigonometrik oranlara bakacak olursak elli üçün karşısına dördün katı, otuz yedinin karşısına üçün katı, doksanın karşısına da beşin katı diyebiliriz. O halde dördün katı üç yüz altmış ise K dediğimiz doksan, o halde üçün katı iki yüz yetmiş, beşin katı da dokuz kere beş dört yüz elli olacaktır. Büyük üçgeni çözdük. Burası iki yüz yetmiş metre. Demek ki burası da dört yüz elli metre. Peki şunu hatırladık mı? H dediğim bu yükseklik daima dört H max'tı. dört H max'tı. O halde burada H max dediğimizde doksan. Peki H max'ı bilen G çekim ivmesini on olduğunu bize soruda vermiş olsun. Soruda ne verirse onu kullanacağız arkadaşlar. H max'ı bilen T çıkışı da bulabilir mi? Bulabilir. Veya V sıfır Y hızını bulabilir mi devamında? Bulabilir. V sıfır Y'yi bulan V sıfırı bulabilir mi? Evet, bulabilir. Peki H max için V Y'nin karesi eşittir iki G H max'ı kullanalım. Buradan yirmi çarpı doksan eşittir bin sekiz yüz yapar V Y'nin karesi. Bunu da kök dışına çıkaracak olursak otuz kök iki metre bölü saniye yapacaktır. Peki V Y dediğimiz V sıfır çarpı sinüs alfa değil miydi? otuz kök iki eşittir V sıfır. Sinüs elli üç değerimiz sıfır sekizdi. dört bölü beş şeklinde yazalım. Buradan da V sıfırı çekelim. yüz elli kök iki bölü dört metre bölü saniye yapar. H max'ı bilirken arkadaşlar eğer T çıkışı veya T uçuşu sorsaydı bize bir bölü iki G T kareden bulabilir. Ardından da soruyu zaman üzerinden çözebilirdik. Bir örnek daha yapalım. Eğik olarak atılan bir cisme ait hız zaman grafiği şekildeki gibiymiş. Evet. Bu grafiğe göre arkadaşlar bir T süre sonunda cismin hız ve ivme vektörleri arasındaki açı doksan derecedir. Cismin çıkabileceği maksimum yüksekliğin cismin maksimum menziline oranı bir bölü dörttür diyor. Üçüncü olarak da T anında potansiyel enerjisi E P, kinetik enerjisi E K olmak üzere E P bölü E K oranı dört bölü dokuzdur diye veriliyor. Yargılarından hangileri doğrudur diye soruyor. Sorumuzda sürtünmeler Önemsiz olarak verilmiş olsun. Şimdi grafiğimize bakarsak arkadaşlar, sabit kalan hız bizim hangi hız değerimiz? Yatay hız değerimiz. Önce azalan sonra negatif yönde artan hız değerimiz ise başlangıçta sahip olduğumuz iki V hızı düşey hız değerimiz. iki V'den önce sıfır inmiş. Aynı T sürede de düşeyde eksi iki V hızı olacak şekilde de zemine çarpmış. Şimdi sorumuzu yorumlayalım ve örneğimizi çözelim. Öncelikle T süre sonuna bakarsak, T süre sonunda cismimizin düşey hızı sıfır. Bunun anlamı T süre sonunda cisim tepe noktasına varmış. Tepe noktasında düşey hızım sıfırdı ama cismin hızı dediği yatay hızdı. Yatay hızımız üç V yatayda. T noktasında cismin ivmesi daima atış hareketlerinde yerin çekim ivmesiydi. Cismin hızıyla ivme vektörü arasındaki açı doksan derece. Birinci öncülümüz doğru. Cismin çıkabileceği maksimum yüksekliğin menzilinin oranı bir bölü dörttür demiş. Hatırlarsanız hız zaman grafiğinin alanının altı, altında kalan alan bize yer değiştirmeyi verecekti. O halde bu üçgenin alanı bize çıkabileceği maksimum yüksekliği. Yatay hızdan ise menzili hesapladığım için şu dörtgenin alanı da bana menzili verecektir. H max üçgenin alanından hesaplarsak iki V T bölü iki. Dörtgenin alanı ise üç V çarpı iki T olacaktır. Bu da altı V T yapar. Sonuç bir bölü altı çıkar. İkinci öncülümüz demek ki yanlış. T anındaki potansiyel enerjisinin T anındaki yine kinetik enerjisinin oranı dört bölü dokuz verilmiş. Burada enerji dönüşümünü yorumlayalım. Başlangıçta düşey hızımıza iki V demiştik. Peki enerji dönüşümümüz düşeydeki kinetik enerjimiz tepe noktasında potansiyele dönüşüyordu. O halde T anındaki potansiyelimiz başlangıçtaki düşey hızımdan dolayı sahip olduğum kinetik enerjime eşittir. bir bölü iki M dört V'nin karesi yapar. T anındaki kinetik enerjim ise sahip olduğum yatay hızımdan dolayı kazandığım kinetik enerjidir. Onun için de bir bölü iki M dokuz V kare denkleminde yerine koyar oranlarsak cevabımızı dört bölü dokuz olarak buluruz. Arkadaşlar sürçülisan ettiysek affola, bir diğer videomuzda görüşmek üzere.